Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Arda Ceylan. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Adana Ceyhan Doruk kasabasındayız. Buğdayımıza üst gübre atacağız. Üst gübresini. Şimdi tarlamıza geçiyoruz arkadaşlar. Böyle üst gübremiz, makine. Burası Doruk kasabası. Burası Doruk kasabası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tarlaya geçelim, başlatacağım orada. Evet arkadaşlar, tarlamıza giderken yollarımız hep çamurdu. Biz de battık böyle.
Gübreler açın diyor, buradan indirek hadi.
Evet arkadaşlar, tarlamıza geldik. Evet arkadaşlar, ekinimiz böyle. Burası kanal. O ne?
Hardal işte.
Ha, hardal.
Al kangal işte. Ha.
Evet arkadaşlar, hardal topluyoruz. Bunu kavurup kavurmasını yiyoruz arkadaşlar. Yaprağından sarma yapıyoruz.
Ha? Ne yaptı? Ha?
Evet arkadaşlar. Burası Daşkuyu mevki arkadaşlar. Adana Ceyhan Doruk kasabası. Daşkuyu diyoruz biz buraya. Daşkuyu mevkiindeyiz. Traktörü süren Cabbar Mahmut amcam o gübreyi atıyor. Biz de burada hardal topluyoruz arkadaşlar. Bunların yapraklarını sarma yapıyoruz. Şuralarını kavurup kavurmasını yiyoruz. Traktörümüz Türk Fiat450 arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, karşıda Yılan Kale var. Ceyhan'ın meşhur kalesi Yılan Kale diyoruz. İnternette çıkar. Karşıda Yılan Kale. Buradan su kanala gidiyor. Karşısı Doruk kasabası. Şurası Nacarlı çevre tepe. Bu taraf Çelemli arkadaşlar. Çelemli'nin sucuğu meşhur. Biz de böyle bir ekine bakıyoruz. Kangal mı yiyorsun? Evet arkadaşlar, köstebek deli.
Al hardal işte.
Elimizi yakmazlar mı?
Yok yok yok.
Kaşındırıyor gibi oldu. Evet arkadaşlar, hardal.
Al. Al al.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir içine bakalım.
Yere düşüyor mu ya bu?
He, düşüyor. Evet arkadaşlar. Şeker gübresi atıyoruz. Yani üst gübre diye de geçiyor. Şeker gübre diye de geçiyor. Bizim tarlanın yanından yürüyorum.
Ekinimiz böyle arkadaşlar. İçine girelim. Böyle arkadaşlar ekinimiz. Maşallahınızı alırım. Evet arkadaşlar. Traktörümüz 450 Türk Fiat. Şimdi tarlamızın içine girelim bir. Evet arkadaşlar, dizimin boyuna gelmiş. Dizim kadar olmuş ekinlerimiz. Buğdaylarımız böyle. Evet arkadaşlar. Tarlamız böyle. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi Mahmut amcamın yerindeyiz. Burası da böyle. Burası çamur, motor girmeyecek. Elimizle atacağız ve bunu da başka videoya çekeceğim. Bu videom bu kadarlıktı arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.